Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle Akrep Burcu Kadını Kasım ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize nelerdir? Kartlarımız bize neyi yapıp neyi yapmayacağınızı tavsiye edecekler, söyleyecekler. Bakalım bunları yorumlayacağım sizler için. beş tane farklı deste kullanacağım. Dilerseniz hemen gelin başlayalım. beş tane farklı deste kullanıyorum ki hani evrenden, sistemden en doğru bilgileri almak adına zaten niyet ederek başlıyorum yorumlamaya. Ee, yine de hani farklı destelerden e, bakarsam, e, alırsam daha doğru sonuçlar, daha fazla e, detay alırım diye düşünüyorum. O yüzden sizler için beş tane farklı destemden üçer tane kart alacağım. Bir tane de Osho Dönüşüm Tarotu destemden alacağım. Zaten kanalımdaki arkadaşlarım, e, abonelerim beni biliyorlardır. Kaç aydır e, baktığım, nasıl baktığımı biliyorsunuz. Evet, son olarak da çok tatlı, çok şeker gibi rengi olan Osho Dönüşüm Tarotu destemden de bir tane sizler için aldım sevgili arkadaşlarım. Ve bakıyorum Osho bize bu ay Kasım ayı için ne söylemiş? En büyük mucize, çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Şimdiden maşallah diyelim, nazar değmesin. Olmaz dediğiniz bir şey olacak olabilir. Aşktan ilham alan insanlarsınız. Bu videoya denk gelen sevgili Akrep Burcu kadını arkadaşlarım, aşktan ilham alan, e, aşk hayatınız güzel gittiği zaman diğer işlerinizin de güzel gittiği insanlarsınız. Bağlılık ve bağımlılık, tamam. Şimdi şöyle, dediğim gibi aşktan beslenen bir ruhunuz var. E, fakat e, tabii ki de sevi-, sevmek, sevilmek istiyorsunuz. Sevmek konusunda sizin için bir sorun yok da sevilmek konusunda e, daha böyle doyuma ulaşmak istediğiniz için e, başka komşu olasılıklara bakacaksınız. Başka insanları değerlendirmeye alacağınızı söylemeliyim. E, durmuş olan bir işiniz var. Bir yerden bir para beklentiniz var. Fakat e, bu para beklentiniz bu ayda gerçekleşmeyecek sevgili arkadaşlarım. Üzülerek belirtmek istiyorum. Çünkü bir hayal kırıklığı görünüyor. Şimdi bunlara hep kağıt koyacağız, kart koyacağız, bakacağız.
Ee, bir yolculuk yapmak niyetinde olabilirsiniz. Aşkınız eğer ki siz veya sevdiğiniz erkek uzaktaysa ona gitmek isteyecek olabilirsiniz. Onunla tamamlanmak için, ama aynı zamanda hem tamamlanmak istiyorsunuz hem, e, yani bir evlilik yoluna girmek istiyorsunuz, bütünleşmek istiyorsunuz. Aynı zamanda da bilinçaltı korkularınız var. Çok muhakeme ediyorsunuz, hayallere dalıyorsunuz, hayal kuruyorsunuz, korku ve tedirginlikleriniz var. Bazen de seç-, seçim yapmak zorunda kaldığınızı hissediyorsunuz. Ama aynı zamanda bu kişiye karşı çok büyük bir bağımlılık da çalıştırıyorsunuz. Ee, veyahut da bir durum da olabilir yaşadığınız ilişkide, ona da bir bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Kendinizi geri tutmak isteseniz bile bir türlü bu kişiden kendinizi geri alamıyorsunuz sevgili arkadaşlarım, bu şekilde görünüyor. Pekala, şimdi sorularımıza başlıyoruz bakalım. Evet, bu komşu olasılıklar durumumuza bir bakalım. Korkularınız nedenmiş bu ilişkinizde? Ve, e, duran işiniz nedir? E, bir yerden para beklentiniz vardı. Bu nasıl gerçekleşir, ne zaman gerçekleşir ona bakacağım. Bir de hayal kırıklığına neden uğrayacaksınız bu para meselesiyle alakalı, bir de ona bakalım. Muhakeme ettiğiniz durum ve hayallere daldığınız durum nedir? E, bu bağımlılığınızın akıbeti ne olacak bir bakalım. Şimdi komşu olasılıklara, yani başka aşklara bakacağınızı görüyorum. İster evli olun, ister bekar olun. Şimdi genel olarak böyle çıktı. He. Buraya bakmayın bence. Çünkü burada aldatılma, kandırılma, e, sizden bir şeyler çalınma olasılığı çok yüksek. Sizden sevgi çalabilir, zaman çalabilir, para çalabilir. Bu, e, baktığınız yeni kişilerden hayır yok. Kasım ayında sadece bunu söyleyebilirim. Size uyarı niteliğinde geldi bu kart. Bilinçaltındaki korkularınız kendinizle alakalı sevgili arkadaşlar. Kendi kendinize bilinçaltınızda gerçekten de, e, korkularınız var. Birisinden yansıtılmıyor. Siz kendi kendinize bazı korkulara kapılmışsınız. E, alınganlık da yapıyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat etmelisiniz diyor kartımız. Bu muhakeme ettiğiniz, e, konu, hayallere daldığınız konu, e, sizin neden, e, acaba sürekli kısıtlamalarla, neden böyle, e, azla, e, sınandığınızı, bir sınav verdiğinizi düşünüyorsunuz? E, karşınıza çıkan her konuda bir azlık var. Yani istiyorsunuz ki kararında olsun, ölçüsünde olsun ama bir azlık var. Bunun sebebi neymiş? Daha çok da evlilik ve evlenmekle alakalı konularda veyahut da bir ev alabilmekle alakalı, sevdiğiniz insanla aynı çatı altına gelebilmekle alakalı bir durummuş bu. Bununla dengeye geleceksiniz. Çünkü zamanında çok emek vermişsiniz. Çok birikim yapmışsınız. Ya emek verdiniz ya para verdiniz. Ya emek biriktirdiniz ya para biriktirdiniz sevgili arkadaşlar. Bekleme sürecine geçmişsiniz. Ama bu bekleme sürecinde de çok böyle size az geliyor her şey. Yani benim emeğim böyle bu kadar büyükken ben neden böyle az şeylerle karşılaşıyorum diyor olabilirsiniz. Ama bakın büyük arkana kartından denge meleğimiz geldi. Hayatınızdaki dengesizlik güzel bir şekilde dengeye gelecek. Kasım ayında hiç merak etmeyin.
Kasım'ın on dördü diyelim. Yani ilk çeyreğine, e, ilk yarısına, e, yakın bir zamanda, e, bu denge, dengeye geleceksiniz sevgili arkadaşlarım. Durmuş olan işinizi, baba figürü, kocanız olabilir, eşiniz olabilir veyahut da babanızla alakalı bir takım meseleler. Neymiş bakalım bu mesele? Bir teklif almak, teklif vermek istiyor olabilirsiniz. Çok güzel bir iyileşme. Oo, çok güzel çıktı sevgili arkadaşlar. Duran olay, e, hareketlenecek, kalıcı bir çözüm getirilecek. Baba tarafından gelen durmuş bir olay var. Veyahut da eşiniz tarafından gelen durmuş bir olay var. E, bu olaya çok kalıcı bir çözüm getirilecek. Buna da bir kadın ön ayak olacak olabilir. Böyle hisleri kuvvetli bir kadından bahsediyor bizlere. Bir yerden para beklentiniz vardı. Buna kesinlikle kavuşacaksınız. Buna kesinlikle kavuşacaksınız. beş. beş Kasım bekleyin bakalım. Ee, yine beş Kasım'da bir hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz vardı. Bu da, buna bir tane daha kart koymak istiyorum. Ee, bu parayla alakalı birisi sizi çok tedirgin etmiş. Ee, Birisi belki size bir vaatte bulundu fakat o vaat yerine getirilmemiş olabilir. Çünkü bu insanın da uğraştığı çok büyük işleri var. O da önünü göremiyor ama siz tedirgin olmuşsunuz, tedirgin kalmışsınız diyebilirim. Tedirginlikten dolayı da bir hayal kırıklığı kartımız da burada geldi. Yani olumsuza doğru bakıyorsunuz. Hani bu iş olumlu olmaz diye düşündüğünüz için. Aslında altında, temelinde, bilinçaltında tedirginlik var. Korkmuşsunuz birazcık. Bakalım bağımlılığınız neymiş? Bağımlılığınıza bir çözüm geliyor. Bağımlılığınızın konusu nedir? İlahi adalet geldi. Hmm, şöyle bir şey, bağımlılığınızla alakalı bir, e, şöyle bir yardım alabilirsiniz. Bir sağlık kuruluşundan, bir, e, yaşam koçundan veya bir aile danışmanından, e, bir yardım alabilirsiniz. Bir merkezden alabilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bir işi olmayan sevgili Akrep Burcu kadını arkadaşlarım Kasım ayında nasıl olacak? Bir işi olmayanlar, evet, siz bir şeye karar <laughs> Arkadaşlar, e, kameram durmuş, o yüzden çekim olmamış. Ben tekrardan başlıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir işi olmayanlar bir harekete geçeceksiniz. İl ya da ülke dışında çalışmaya karar vereceksiniz. Eğer böyle bir kararınız olmayacaksa da kesinlikle iş başvurularına, e, bakmaya başlayacaksınız. C V'lerinizi hazırlayacaksınız. Büyük bir hareketlenme görünüyor. Pekala, bir işi olan sevgili Akrep Burcu kadını arkadaşlarım da ya iş yerinizde çok büyük bir değişim dönüşüm meydana gelecek ya da işinizde bir değişim dönüşüm meydana gelecek. İşinizi bırakıp yeni bir sektöre geçebilirsiniz. Çok farklı bir sektöre geçebilirsiniz olarak görünüyor. Peki Bir ilişkisi olmayan sevgili Akrep Burcu kadını arkadaşımın Kasım ayı nasıl geçecek? Oo, çok güzel yıldızlar geldi. İsteklerinize kavuşuyorsunuz. Hiçbir ilişkiniz yoksa, kimse yoksa hayatınızda istediğiniz gibi bir ilişkiye kavuşacaksınız. Bir ilişkisi olan, partneri olanlar da arkadaş grubunuza bu kişiyi tanıştırabilirsiniz. Arkadaş, o da sizi arkadaş grubuna tanıştırabilir. Birazcık daha artık, e, insan içinde olacaksınız. Hani artık sizi saklamayacak, gizlemeyecek olarak görünüyor. Bu çok güzel bir şeydir sevgili arkadaşlarım. Ciddiyete doğru giden bir adım olarak alıyorum ben bunu sizler için. Evliliği olanlar için de, e, evliliğinizde bir takım sorunlar meydana gelmiş. Bu da <clears throat> şöyle, ya siz ya da partneriniz, yani eşiniz, e, evliliği birazcık, e, hafife almış ve bu hafife aldıktan sonra da başından büyük bir işe kalkıştığını düşünmüş evlendikten sonra. Onun getirdiği bazı sorunlar meydana gelmiş. Bir çıktı bir daha bazı sorunlar olarak yaşayacaksınız Kasım ayında olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Platonik olanlar ise artık sopayı çekmişsiniz bakıyorum da artık kızıyorsunuz ona. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Ee, bir adım atacak. Ya da siz bir adım atacaksınız. Bakalım bu adım nasıl olacakmış. Oo, bu kişi geliyor sanki. Bu kişi size geliyor ya da bir buluşmanız, bir görüşmeniz söz konusu olabileceği gibi aranıza biri de girebilir. Sizi etkilemeye çalışan birisi olabilir sevgili arkadaşlarım. Ex partnerini bekleyenler. Bir tane mi kart geldi? Evet, tek kart geldi. Ben neden böyle iki tane kart geldi diye bakıyorum. Ee, <clears throat> ex partnerinizi bekliyorsunuz eğer, gerçekten de beklemeye değermiş. Çünkü size çok somut bir adımla geri geliyor. Ee, kesinlikle birli vakitlerde bir on bir, özellikle Kasım'ın biri on biri veyahut da ilk bir haftasında, ilk on gününde bu kişiden bir adım bekleyin. Sizinle ileriye doğru ciddi, somut bir adım atmak niyetinde olabileceğini söylüyor kartlarımız sevgili arkadaşlarım. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlanmadığınız takdirde evrene iade edip değişip dönüşmesine niyet edebilirsiniz. O, onu almayın. Hani eğer olumsuzsa veya da size uymadıysa hiç gerek yok. <clears throat> Eğer kanalıma abone olmadıysanız e, kabone, e, abone olabilirsiniz. Beğen tuşuna basıp yorumlar kısmına bana yazabilirsiniz hikayenizi. Bireysel danışmanlık almak için de Instagram sayfama gelip Elif Hanım'dan, benim asistanımdan uygun bir saati size e, verebilir ve benimle e, iletişime geçebilirsiniz bu şekilde. <clears throat> E, sevgili arkadaşlarım. E, evet, e, Kasım ayınızın da özeti bu şekildeydi. O zaman Aralık ayında görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.